Ne oldu buna böyle? Artık öldü, öldü galiba. Artık öldü. Senin işin bitti. Kaçacağım. Hemen bu evden kaçacağım. Hemen bu evden kaçacağım. Artık kaçış yok. Bu evden kaçacağım.
Git.
Her ne kadar o evden kaçtıysam da o ev hep aklımda.
Her ne kadar evden çıksam da o ev benim aklımdaydı. Ayağa kalktım ve işe koyulmak için harekete geçtim. O eve geri dönecektim.
O ne? Allah'ım o ne? O ne? Bu bir iblis. En iyisi bu iblis çıkarma ayinini yapmam lazım. Kamerayı da kurayım şuraya. Artık başlayacağım. Bir dakika. Büyüyü, artık bu büyüyü yapacağım. Demek ki sen bir iblissin. Ey iblis. Ey iblis. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Allah ya Kerim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnsana dönüşmen lazımdı. Alo dönüş. İnsana dönüş. İnsana dönüş. Dönüş insana.
Ah!
Dönüştün mü artık insana?
Evet. Ben neydim öyle?
Sen bir sen bir iblise dönüşmüşsün. Bu çok kötü bir şey. Ama artık kurtuldun.
Evet.
Şimdi bu
Biri biri bir cadı gelip bana lanet yaptı ve beni iblise dönüştürdü.
artık bu evden kurtuluyoruz. Gel yanıma. Artık bu evden sonsuza dek çıkıyoruz. Artık bu lanetli evden kurtuluyoruz. Hazırsın mı? Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Artık bu laneti bitirmenin vakti geldi. Artık bu lanet bitmişti.